Bugüne kadar pek çok dolandırıcılık haberini getirdik ekranlarınıza. Ancak böylesi gerçekten filmlerde olacak türden. Genç adam dedesini dolandırdı. Hem de bakın ne için.
Büyük babasından çaldığı parayla sevgilisine silikon taktırdı. Genç adamın bu hareketi böyle torun olmaz olsun dedirtti. 34 yaşındaki Luke Quattrini model olmak isteyen sevgilisinin hayalini gerçekleştirmek için akıl almaz bir plan yaptı. Evi yandıktan sonra ona kapısını açan 92 yaşındaki dedesini soydu. Yaşlı adamın hayat sigortasından 3000 sterlin yani 18.000 lirayı hesabına geçirdi. Emekli liman işçisi yaşlı adam bankadan gelen uyarıyla şoke oldu. Hesabında elektrik faturasını ödeyecek kadar bile para kalmamıştı. Hayırsız torunun sevgilisi 29 yaşındaki Emma Hodges ise yeni görüntüsüyle özellikle iç çamaşırı kataloglarının aranan mankeni oldu. Olayın ortaya çıkmasından kısa bir süre sonra büyük baba vefat etti. Babası ve kardeşi de hayırsız torunu mahkemeye verdi.